Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için ev yapımı harika bir muzlu puding tarifi vereceğim. Malzemelerimizi sayarak yapmaya başlayalım. 4 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 6 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya, daha sonradan ilave edilmek üzere 1 su bardağı süt ve 3 adet orta boy muz. Bir kabın içerisine 3 adet orta boy doğranmış muz ve 1 su bardağı süt ilave edip blenderlıyoruz. Tenceremizin içerisine ise 4 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ve 6 yemek kaşığı toz şekeri ilave edip karıştırdıktan sonra ocağa alıyoruz. Kısık ateşte karıştırıyoruz. Muhallebimiz yoğunlaşmaya başladıktan sonra içerisine blenderladığımız muzlu sütü ilave ediyoruz yavaş yavaş ve karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine tereyağı ve vanilyayı da ekleyip birkaç dakika kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz.
Özellikle çocuklarınız için çok sağlıklı hem de lezzetli bir tat yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden ellerinize sağlık. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.